Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel geçsin, mutlu geçsin. Değerli konuğumuz Marmara Üniversitesi'nin Tıp Fakültesi'nin dekanı Profesör Doktor Sayın Hasan Fevzi Batırel hocamız bugün bizlerle birlikte tabii ki tıp fakültesini ve e, tıp tercih edecek olan öğrenciler için bilgi vermeye çalışacağız. Değerli hocam, şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Şimdi hani üniversitelerin veya diğer bölümlerin tercih edilirken e, nelere bakacağımızı, nelere kıstas alacağımızı biliyoruz. Ama tıp fakültesinin tıp tercihi yaparken nelere e, dikkat edeceğimizi tam böyle kestiremiyoruz. Hani TUS'a mı baksak, TUS'taki başarıya mı baksak, yoksa hani klasik bir sıralama vardır böyle Hacettepe'den başlar da gider. Onun mu dikkate alsak, yoksa büyük şehirleri mi hani öncelikli tercih etsek? Ne dersiniz? Nedir bunun şeyi, püf noktası?
Ee, burada imkanlar ve eğitim kadrosu en önemli e, unsur. Özellikle hastane imkanlarının olması, temel bilimler imkanlarının, dershane imkanlarının, kontenjanla imkanlarının birbiriyle uyumlu olması. Aynı zamanda daha sonra klinik eğitim döneminde hastane imkanlarının e, yeterli o alınan kontenjandaki sayıdaki öğrenciye eğitim verecek kapasitede olması en önemli konular.
Hı hı hı.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bir de tabii bir miktar eğitim e, sisteminin kurumsallaşmış, oturmuş olması çok önemli.
Hı hı. E, yabancı dilin burada anlamı nedir, önemi nedir? Mesela İngilizce tıp var, bir de düz Türkçe tıp var. Şimdi tıp zor. Bir de İngilizce tıp daha bir zor herhalde. Ama hani gelişmeleri takip etme açısından o çağdaş gelişmeleri e, o açıdan da gerekli.
Doğru.
Ne dersiniz buradaki dengeyi?
Yabancı dilde eğitim yapmak bir insanın ana dilinden farklı bir dilde eğitim yapması zor.
Hı hı hı.
Ee, ve e, önce o dili öğrenmek zorundasınız. Ayrıca size anlatan kişiyi anlamak ve siz de ondan sonra kafanızda onu tercüme edip kafanızın içine koymak zorunda.
Ya da anlatanın da anlatabilmesi, o da önemli değil mi?
Evet, anlatanın anlatabilmesi gerekir. O nedenle yabancı dilde eğitim yapmak zor ama şöyle bir avantajı var. Yabancı dilde eğitim yapan e, kurumlarda yabancı öğrenciler var.
Hı. Yurt dışından gelen değil mi?
Yani yüzde on civarında yabancı öğrenciler. Bu size önemli bir interaksiyon, bir iletişim sağlıyor. Farklı kişilerle iletişim kuruyorsunuz, değişik kültürden insanlarla bir arada oluyorsunuz.
Hı hı hı.
Bir diğeri tabii ki iyi bir bugün bilim dili İngilizce olduğu için yabancı dil bilmek ve bu dili iyi kullanabilmek size hem uluslararası kurumlardaki temsiliyet yeteneğinizi, sunum yeteneklerinizi arttırıyor. Ama eğitim açısından farklı bir dilde eğitim yapmak hem eğitici açısından hem öğrenci açısından kolay değil. Biz otuz yıldır yaptığımız için biraz alışmış durumdayız.
Hı hı.
Ama yeni başlayan kurumlar ciddi zorlanabiliyorlar bu konuda.
Hı hı. Peki şeyde, hekimlikte e, tabii ki hani TUS önemli de iş hayatında da hani e, nereden geldiğin değil de nasıl geldiğin çok önemlidir. E, yani ben emekli oldum artık, kimse bana diplomamı sormadı. Tıpta da böyle midir? Yani hani iyi yetişmek e, yeterli bir referans mıdır? Yoksa yok illa hocam bir markanın, hani bir üniversitenin adının olması bir referans mıdır?
Ee, şöyle söyleyebilirim, yüz yirmi bin civarında doktor var Türkiye'de.
Hı hı hı.
Tabii büyük bir oranını İstanbul Üniversitesi'nden ve Ankara'daki köklü üniversitelerden yetişmiş bu hekim kadromuz e, bence önemli. Hı hı. Yani oturmuş bir kurumdan mezun olduğunuz zaman, biz bir öğretim üyesi alacağımız zaman Marmara olarak e, muhakkak hangi fakülteden mezun olduğuna bakıyoruz. Daha sonra neler yaptığına, nerede ihtisas yaptığına bakıyoruz. Yurt dışı tecrübesi olup olmadığına bakıyoruz. Ona göre karar veriyoruz. Tabii e, bünyeye uyum sağlaması açısından hı hı. mümkün olduğu kadar benzer eğitim süreçlerinden geçmiş olmaları gerekiyor insan.
Peki hekimlerde şöyle bir yapı var. Ben mi te- yanlış teşhis ettim? Ee, hani hastalık gibi teşhis ediyoruz. Ee, e, tıbbı sorduğun zaman aman der, hani tercih etme. Hani biz yandık sen yanma. Ama tekrar sorsanız hani ne olmak isterdiniz? Gene hekim olmak isterdim der.
Evet.
Hani bu zorluğu mu vurgulamaya çalışıyor yoksa hani tatlı bir yakınma mı? Ne dersin? Gerçekten çok zor mudur tıp okumak?
Yani benim ailemde biz iki hekim kardeşiz. Benim kardeşim çocukların hiçbirisine hekimlik önermiyor. <laughs> Ama ben öneriyorum. Yani şu şöyle söyleyebilirim. Hekimlik eğer seviyorsanız dünyanın en iyi mesleklerinden biri. Yapmayı istiyorsanız ve gerçekten iyi yapmayı istiyorsanız en iyi mesleklerden biri.
Kesinlikle. Kutsal mesleklerinden biri.
Ama çok zor, meşakkatli bir meslek. Aynı zamanda maalesef son yıllardaki bazı gelişmeler sebebiyle eski cazibesini gençlerin gözünde zorluklar sebebiyle yitirmiş durumda.
Evet, daha böyle kolay yoldan, kısa yoldan fazla.
Evet, yani daha kolay, çok daha zorlu, zahmetli, para kazanması daha zor gibi görülen meslek. Değişmiyor mesleğin değeri.
Tıp eğitimi için hep tartışılan bir şeydir. Hani fakülte var, hastanede olursa daha iyi olur. Şart mıdır hastane?
Evet, tabii hastane bizim bilgilerimizi, temelde gördüğümüz teorik bilgilerimizi pratikle birleştirmek için en önemli alt ana kurum. Hı hı. Bu kurum olmadan, iyi bir hastanemiz olmadan bizim bilgileri e, realize etmemiz, bunu hayata aksettirmemiz mümkün olmaz. O yüzden hayata aksettirmek için iyi bir hastane altyapısına, eğitim altyapısı güçlü bir hastaneye ihtiyacımız var. Bunlar olmadan çok iyi hekim başlangıçta yetiştirmek kolay değil.
Şimdi yeni hastane, taşındığınız yeni hastane mükemmel, devasa, öyle değil mi?
Evet. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Yani eskiyle kıyaslanmayacak oranda.
Evet. Yaklaşık on katı büyüklükte eskisinin.
<laughs> Ve e, günlük e, hacmi de herhalde bir hayli fazladır.
Çok büyük.
Bu oradaki öğrenciler için ya da stajyer hekimler için olağanüstü büyük bir deneyim.
Çok doğru. Yani şöyle bir örnek verebilirim. Ben öğrencilerle düzenli olarak konuşuyorum. Eski hastanemizde günde bir tane enfarktüslü hasta belki geliyordu, gelmiyordu acile. Acil kapasitemiz yüz elli hasta civarındaydı. Şu anda bin beş yüz hasta görüyoruz acilde. Ve her gün onlarca kalp krizli hasta geliyor. Şimdi böyle bir öğrenci tabii bir kalp krizi hastanın hangi problemlerle, hangi şikayetlerle başvurduğunu, işte E K G'sinde ne gibi değişiklikler olduğunu bir iki hafta içerisinde çok rahatlıkla öğrenebiliyor.
Şimdi dünyada üniversitelerin sıralamaları açıklanır. İşte ilk yüzde, ilk beş yüzde filan.
Evet.
Tıp fakülteleri için de zannedersem bildiğim kadarıyla böyle bir sıralama var değil mi dünyada?
Var, evet, var.
Yerimiz nedir ülke olarak ya da Marmara Üniversitesi?
Tam sahip değilim tamam. Ama şunu söyleyebilirim. E, tıp fakülteleri olarak Türkiye'de tıp pratiği açısından ciddi bir eksiğimiz yok. Tıp pratiği çok iyi durumda. Özellikle kurumsallaşmış şeylerde.
Yeni bilgi üretimi açısından sorunumuz var. İyi uygulayıcılarız, iyi uygulayıcılarız, iyi hocalarımız var.
Hocalarımız da iyi aslında, değil mi? Evet.
Ama yeni bilimsel veri üretme konusunda ülkenin geneliyle uyumlu bir şekilde bir miktar sıkıntılarımız var. Hı hı. Ama çok üst düzeyde kaliteli hekimlerimiz var. Düşünürseniz zaten beş milyon civarında bildiğim kadarıyla ciddi yabancı hasta geliyor Türkiye'ye. Bunların gelmesi aslında kalitemizi gösteriyor tercih etmeleri.
Mesela tıpta e, hani bir uzmanlık oluyor, branşlar oluyor.
Evet.
Hastanelerde de öyle uzmanlık oluyor. Mesela Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi, hocam genelde biz hani iyiyiz de şu alanlarda da olağanüstüyüz. Böyle bir uzmanlık alanları da oluyor mu yoksa soru yanlış mı?
Yok, dediğinizde haklısınız. Bazı yönleriyle temayüz edebiliyor tıp fakülteleri. Bizim fakültemiz Pendik Hastanesi'ne taşındıktan sonra kendisini belirli branşlardakiler, daha önce çok zayıf kalan branşlar bir anda açıldı, çiçek gibi açıldı diyebiliriz. Yani kendisini gösterdi imkanlarla buluştuktan sonra. Şu anda birçok bölümümüz gerçekten çok üst düzey hizmet veriyor. Hatta şöyle bir durum da oldu. Yani hem gelirleri hastanenin iyi, hem imkanları iyi, hem de üniversite olduğu için branşlarımızın çoğunluğu TUS'ta ilk iki, üçüncü sırada tercihte.
Çok iyi, çok iyi.
Türkiye'de seksen program, elli program arasında ikinci oluyorlar.
Ama onun için de altyapı mükemmel. E, hoca kadrosu çok iyi, teçhizat çok iyi, değil mi?
Evet. Bir de parasal açıdan da mağdur olmuyorlar.
Evet.
Yani o yüzden büyük de.
Peki yine de hani adaylar açısından şöyle bir sıralama yaptığımızda, hocam hani e, ya da sevgili adaylar, bizi seçerseniz işte şu güzelliklerle karşılaşacaksınız.
Evet.
Bizim fakültemizin en çarpıcı özellikleri bunlardır. Nelerdir?
Bizim e, en önemli şeyimiz eğitime gönül vermiş ciddi bir kadroya sahibiz. Yüzde on beş yirmisi öğretim üyelerimizin gerçekten eğitimle çok ciddi zaman ayıran öğretim üyelerimiz var. Bunun sonucunda tabii ki eğitim süreçlerimizi çok düzgün bir şekilde yeniliyoruz. Hı hı. Aynı durağan tutmuyoruz. Hı hı. Ee, mesela klinik eğitim programımız yenilendi ve çok hı hı. orijinal bir klinik eğitim programı haline geldi. Hasta kişileri ayrı ayrı branşlar yerine hepsini bir araya topladığımız bir entegre sistem klinikte de uygular hale geldik.
Komplike bir arada.
Bir diğeri artık büyük oranda işi elektroniğe de döküyoruz. Yani yakında derslerin işte videodan seyredilebilmesi, cep telefonundan hatta seyredilebilmesi gibi imkanlar sunma hedeflerimiz var. İnşallah bunları gerçekleştireceğiz. Tabii full time öğretim üyesi oranımız çok yüksek. O nedenle gerçekten öğrenciler öğretim üyeleriyle ciddi vakit geçirebiliyorlar. Hı hı. Bir de tabii öğrencilerimiz için iyi bir altyapıya sahibiz. Öğrenci dinlenme odalarımız var, dershanelerimiz var. Öğrencilerimizin kendi soyunma odaları var, multimedya, multimedya laboratuvarları var. Ee, Mesela bir cep telefonu <laughs> aplikasyonumuz var. Öğrenciler kendileri notlarını sadece görebiliyorlar kendi şifreleriyle girdikleri zaman. Bütün bunlar bir de tabii şu anda önümüzdeki yılın ortasını bulmadan temel yeni temel bilimler binamız açılacak. O da otuz bin metrekare, çok büyük.
O da şeyde mi? Pendik'teki hastane başı.
Başı büyükte, başı büyükte. Haydarpaşa'dan oraya taşınacağız. otuz bin metrekare çok modern bir bina ve dört tane iki yüz elli kişilik amfimiz var.
Peki değerli hocam, mesela hani Erasmus vardır.
Evet.
Ee, öğrencileri yurt dışına bir dönem işte iki dönem göndeririz.
Doğru.
Tıpta da bu işliyor mu? Yahut da yapması o kadar kolay mı?
Marmara Tıp Fakültesi Marmara'daki en çok Erasmus öğrencisini alan kurum.
Çok iyi.
Ve yıllardır uyguluyor bunu. on yılın üzerinde bir zamandır uyguluyor.
Tabii İngilizce olmasının bir avantajı var bunda, değil mi?
Evet, evet. Yani bize her yıl otuz kırk civarında yabancı öğrenci geliyor Avrupa'dan.
Hı hı.
Bizden de otuz kırk civarında öğrencimiz Avrupa'ya bir yıllığına, bazen altı aylığına gidiyorlar.
Çok iyi.
Biz buna ek olarak bu sene Amerika'da yeni başlatılan American Association of Medical Colleges'ın başlattığı bir global sağlık öğrenme fırsatları programı var. Buna davet edildik ve üye olduk. Bunun sonucunda önümüzdeki yıldan itibaren, bu Temmuz ayından itibaren son sınıf öğrencilerimiz dünyadaki seksen ayrı fakültede stajlarını yapabilecekler, elektif stajlarını. Ve bu kırkı da Amerika'da bunların ve çok ciddi iyi kurumlar var. Bu Türkiye'den ilk kabul edilen kurumumuz. Bu bizim için gerçekten çok büyük bir gurur kaynağı ve heyecan vesilesi oldu.
Hı hı hı.
Bunlar yani yurt dışı ile ilişkilerimiz bu manada son derece aktif ve sıcak, İngilizce olmamız dolayısıyla.
Güzel. Çok iyi. Peki adaylara hep sorarlar. Tıbbı e, ancak kazanırsan hekim olursun.
Evet.
Peki gönlümde bu yatıyor da puan yetmedi. Gittik diş, hani gittik derken küçümseme bakımından değil, puan bakımından diş hekimliğini kazandık.
Evet.
Aklımız hep bu. Beyaz önlük bu olmadı da bu oldu. E, ya da e, eczacılığı kazandım. Benim için tıp bitti mi? Yoksa geçen yıl veya bir önceki yıl geçiş yapanlar olabiliyor mu?
Biz geçen yıl e, üniversite içerisinde yatay geçiş, çift anadal, yan dal programlarını açtık.
Hı hı.
Bunun sonucu olarak bize e, biyomedikal mühendisliğinden ve eczacılıktan birer öğrenci tıp fakültesine geldi.
Çok iyi. Ne güzel.
Bunun bir takım kriterleri var. Bu kriterleri karşıladıklarında yatay geçiş veya dikey geçiş yapabiliyorlar.
Gayet tabii.
Dolayısıyla kabul etmiyor durumda değiliz. Aynı zamanda diğer kurumlardan, Anadolu'daki üniversitelerden de, evet, oradan da bize e, yatay geçiş yapmak istediklerini iki, üç, dört, beşinci sınıflara yılda dört kontenjanla öğrenci yatay geçişi mümkün oluyor.
Mesela Kocaeli tıbbı kazandım ben. Hı hı. Hı hı. İyi, az da değil yani. Gayet de güzel yani.
Bir takım kriterlere göre sıralamalar yapılıyor ve dörder öğrenci her sene kabul ediyoruz.
Evet. Peki tıp öğrencisi hep çalışmak zorunda mıdır? Yani sosyal olarak ne bileyim sanattır, kültürdür. Yapacak zamanı kalıyor mu? Ya da kaldığı zaman da hani ya artık yorulduk bir dinleneyim mi diyor, yoksa siz onlara ya gel bak bir de şunları yap diyor musunuz?
Şimdi tıp öğrencileri genellikle sosyal açıdan da çok aktiflerdir. Zaten daha Osmanlı zamanından beri biliyorsunuz bütün kurulan şeyleri, hatta birçok derneklerin kuruluşunda dahi tıpçılar ön ayak olmuşlardır.
Tabii müzik değil mi? Şair, yazar.
Bizim öğrencilerimiz de çok aktif. Hatta bu sene bir Masko dediğimiz öğrenci kongresi yaptılar. Lisa Sanders'ı çağırdılar. House dizisinin <laughs> senaristini. Ve yani çoğun derece heyecanlar, akşamları, akşamları e, çeşitli e, sosyal programlar yaptılar.
Aşmışlar artık değil mi?
E, o yüzden yapabiliyorlar tabii ama ilk iki ve üçüncü senesi tıbbın çok zor seneler. Çok ciddi bir bilgi yüklemesinin olduğu seneler. Bu senelerde çok programlı değilseniz özel hayatınızda vakit ayırmak çok kolay olmayabilir. Ciddi bir çalışma göstermeniz lazım. Ama bu senelerde de iyi program yaparsanız kendinize tabii spora da, eğlenceye de vakit ayırabilirsiniz. Ben kendim hatırladığım kadarıyla yani biz futbolda oynardık. Kadıköy'de gezerdik de. <laughs> Ben de Marmara Tıp mezunuyum.
Modada.
Ama tabii çok ciddi çalıştığımız süreleri de hatırlıyorum yani.
Şimdi mesela e, aslında tıp eğitimi mesleki eğitimdir. Değil mi?
Evet, evet.
Yani baktığımızda bir mühendislik gibidir aslında. Ha, bunu okudun, bunu olursun.
Profesyonel bir eğitim.
Evet. Ama hani mesela dünya onu da istemiyor aslında. Bunu okudun ama farklı bir şeyde eğer yeteneğin veya bilgin, algılaman varsa bunu da yapabilirsin. Tabii ki bu kadar ağır eğitimden sonra hekimlik yapmak gayet doğaldır.
Evet.
Ama onun haricinde tıp hekimleri başka ne yapabilirler?
Şimdi zaten e, çok aslında önemli bir bölümü hekimlerin farklı dallara da kayıyorlar.
Ya da hangi dallara kayabilirler?
Yüzde onu diyebiliriz. Eczacılık sektörüne kayıyorlar bir defa. İlaç reprezentlığı, ilaç menajerliği yapıyorlar. Product managerlıklar yapıyorlar. Bunun dışında sağlık yönetimi kurumuna kayıyorlar.
Güzel, çok güzel.
Mesela hastane yöneticisi oluyorlar. Sağlıkla ilgili üst düzey politikalarda, ekonomi, sağlık ekonomisi konusunda işler yapabiliyor. Hatta birçok arkadaşımız işletme master yapıyor bazıları. Hastane yöneticiliği master yapıyorlar tıbbın üstüne. İlle ihtisas yapmak zorunda değiller. Tabii bu tip yeni alanlar oluştu. Daha da farklı alanlar da var. Mesela mühendislikle ortak mühendislik tıp programı yaparak bir yan mühendislik programı da okuyup biyoteknoloji bölümüne kayabiliyorlar.
Biyomedikale kayabilir.
Biyomedikale kayabiliyorlar. Veya tamamen iş tip yapmayayım, research yapabiliyorlar. Araştırmaya tamamen kendilerini kanalize edip temel araştırma yapıyor.
Ne güzel. Zaten o altyapı da var, değil mi? Analitik düşünme gücü de var.
Evet, evet.
Sizin e, kamera burası. Son olarak adaylara ne demek istersiniz? Hani bize gelin diyeceksiniz tabii ki de bize şunlar için gelin deyin. Buyurun.
Ya biz İstanbul'da önemli bir kurumuz, önemli bir tıp fakültesiyiz. Ee, iyi bir altyapımız var, iyi bir hastanemiz var ve iyi bir eğitim kadromuz var. Ee, biz gelen hekim arkadaşları iyi hekim olarak yetiştireceğimizi taahhüt ediyoruz.
Söz veriyoruz. Evet.
Evet, yani iyi birer, buradan mezun olduklarında iyi birer hekim olacaklardır.
Hocam doğru söylüyor. Hocamın e, dediği kişilik bakımından da bilimsel e, şey olarak da kariyer olarak da gerçekten hepsi doğrudur. Gönlünüzü ferah tutarak seve seve eğer o e, puana da sahipsek adresimiz Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi. Şeref duyduk katıldığınız için. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Ben de öyle.
Evet, tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.